Bir mahkeme odası, on iki farklı adam. Her biri farklı bir karakteri ve yaklaşımı temsil ediyor. Bir insan hayatı hakkında çok önemli bir kararı verirken gerçek zamanlı olarak tam bir buçuk saat sizi de o kararın içine sokuyorlar. Evet, tahmin edenleriniz vardır. Sidney Lumet'in unutulmaz filmi on iki Öfkeli Adam'dan bahsediyorum. Bugün bize bu unutulmaz film eşlik ederken iş yaşamında da çok farklı yaklaşım ya da profesyonel profili sizlerle konuşmak istiyorum. Bizi ve kariyerimizi etkileyen bu anları üç Oscar adaylığı olan on iki Öfkeli Adam filmiyle konuşmaya ne dersiniz? Gelin iş yerinde karşılaştığımız profilleri, onlara yaklaşımlarımızın nasıl olabileceğini ve iş hayatında gelişimimize nasıl katkı sağlayabileceğimizi bu güzel film eşliğinde konuşalım. Herkese tekrar merhaba. Kariyer ve iş yaşamını, bilim, felsefe ve tabii popüler kültür penceresinden incelediğimiz mister Corporate Life kanalına hoş geldiniz. Hazırsanız bu videomuzda hangi konu ya da sorulara cevap bulacaksınız? Gelin beraber bakalım. İş yaşamında farklı profillerle çalışmak. on iki Öfkeli Adam bize iş yaşamı hakkında ne söylüyor? Farklı profillere nasıl yaklaşabilirim? İş yaşamını çoğu zaman yaşamın diğer alanlarından ayırt ederek anlamaya çalışırız. Bak özelde böyle yapabilirsin ama iş yaşamında bu olmaz gibi. Sosyal adab muaşeret gereği bu önerme doğru olabilir. Her ortamın kendine has davranış şekli vardır. İş yaşamında da öyle kurumsal duruş, profesyonel imaj gibi kavramlarla bu önerme beslenir. Ancak öte yandan baktığımızda her gün hayatın her alanında birçok insan profiliyle, profiliyle karşılaşabiliyoruz ve iş hayatında kimle karşılaşacağımızı genellikle biz seçemiyoruz. Bugün de tam da bu noktadan başlayarak unutulmaz bir klasik olan on iki Öfkeli Adam'ın da yardımıyla iş hayatında karşılaştığımız farklı profillere nasıl yaklaşabiliriz, onlarla nasıl çalışabiliriz onu konuşacağız. Hatırlarsanız geçtiğimiz videomuzda özgün bir profil, özgün ve değer yaratan bir profil oluşturmaktan bahsetmiştik. Şimdi bunları farklı profillerle çalışarak nasıl entegre edeceğimizi on iki Öfkeli Adam yardımıyla sizlerle konuşuyor olacağız. Öncelikle isterseniz on iki Öfkeli Adam'dan başlayalım. Film bin dokuz yüz elli yedi Sidney Lumet tarafından çekilmiş bir film. Hikayesi bir mahkeme salonunda geçiyor. Yani ağırlıklı olarak bir jüri odasında geçiyor açıkçası. Genç bir mahkum babasını öldürme suçuyla itham ediliyor ve on iki tane adamdan oluşan jüri bir buçuk saat içerisinde mahkumu idam sandalyesine göndermeli mi göndermemeli mi kararını veriyor. Tüm film bir masa etrafındaki on iki kişiyle birbirinin iletişimini takip ederek geçiriyorsunuz. İnsan halinin farklı psikolojilerini yönetmen Lumet harika bir şekilde beyaz perdeye aktarıyor. Hikaye aşama aşama farklı yönlere de kırılıyor.
Gelin şimdi on iki Öfkeli Adam'daki karakterleri özellikle iş yaşamında karşımıza çıkabilecek profiller üzerinden düşünelim ve onlara nasıl yaklaşmalıyız gelin beraber inceleyelim. Ancak baştan söylemek isterim, bu videoda biraz film hakkında spoiler vereceğiz. Şimdiden söyleyelim bunu. İzlemeyenler varsa kusurumuza bakmasınlar. Öncelikle inceleyeceğimiz profil mentor, destekleyici olan profil. on iki adam bu kritik karar verebilmek için odaya ilk geçtiklerinde jüri üyeleri jüri başkanına hızlıca oylama yapma konusunda baskı yapıyor. Birkaç baskın delil sebebiyle de birçok jüri üyesi çocuğun babasını öldürdüğüne oldukça iknalar. Çocuk da zaten arka mahalle çocuklarından biri. Babası onu dövüyor. Zor bir çocukluk geçiren biri yani. Ve babasına karşı bu suçu işlemiş olacağını gayet muhtemel buluyorlar ve gayet doğal buluyorlar. Bir kat aşağıda oturan adamın da hani beyanları var, çığlık sesleri duyduğuna dair. Hatta karşıda oturan kadın da e, olayı gördüğünü iddia ediyor. Yani bu deliller ışığında on iki jüri üyesinin on biri bunu düşünerek suçlu buluyor çocuğu. Ancak karar için on iki jüri üyesinin de hemfikir olması gerekiyor. Sadece bir kişi, sekiz numaralı jüri karşı duruyor. Nedeni ise çok basit. Bir insanı idama göndereceğiz. Onu bir dinleyelim, yani bir konuşalım kendi aramızda. Hemen idama göndermeyelim, bir emin olalım düşüncesiyle bunu istiyor. Tabii ki diğer jüri üyeleri bunu hayretle karar, karşılıyor. beş dakikada karar vereceğimiz bir şeyi niye bu kadar uzatalım diye. Üzerine biraz düşünmek isteyen sekiz numaralı jüri üyesi tabii ki bu tartışma içerisinde herkesin onu ikna etmesini de istiyor. Sırayla onu ikna etmeye de çalışıyorlar. Ama sekiz numarayı dinleyen, daha fazla anlamaya çalışan ve sorular soran tecrübeli bir jüri üyesi sonunda ikna oluyor. Mentor duruşunu temsil eden bir jüri üyesi bu. Ve sekiz numara gibi oyunu suçsuza çeviriyor. İş yerinde de birçok kez bu durumla karşılaşıyoruz. Kendimizi bir konu hakkında yalnız, sıkışmış, desteklenmeyen hissettiğimizde ve çaresiz olduğumuzda topluluğa uymayı tercih ediyoruz. Güçlü nedenlerimiz bile olsa, rasyonel bakış açımız veri ve gözlemle desteklense bile yakın çıkar grupları, insanların öncelikleri ve tabii ki insanların acelesi, bir şeylere yetişme niyetiyle alelacele karar vermeye ve hareket etmeye zorlayabiliyorlar bizi. Bu durumlarda sorular soran, çaresizliğinizi giderecek bir aksiyona sizi yönlendirecek ve sadece duruşuyla destek verecek birine ihtiyaç duyabiliyorsunuz. İşte buna da mentor sesi diyoruz, mentor destekleyici ses diyoruz. Birçok içeriğinde bahsediyorum bundan. Kırılmaya yüz tutmuş özgüvenimizi onarmayı sağlayacak bu destek bizi aksiyona geçmeyi de kolaylaştırıyor. Yani durum ne olursa olsun size inanan biri oldukça önemli. Benim de iş hayatındaki ilk yönetici bana balık tutmayı yöneten yönetici tiplerinden biriydi. Çok acil, sıkışık durumlarda bile sorularını esirgemez, beni araştırmaya teşvik eder, ne yapacağımı söylemeden de ne yapmam gerektiğini keşfetmemi sağlardı. Bunun için de zaman kazanma sorumluluğunu kendi alırdı ve beni desteklerdi.
İş hayatında olan herkesin bir gün böyle bir yöneticiyle çalışmasını canı gönülden isterim. Gelelim ikinci profilimize. Bu biraz büyük bir profil. Fark edilmek için farklı motivasyonu olan profiller. Burada birçok farklı kişilik tipini sayabiliriz. Mesela sekiz numara yanına destek aldıktan sonra grup içinde söyledikleri daha fazla dinlenir oluyor. Bazı jüri üyeleri durumu onun kadar önemsemediklerinden suçlu kararını çabuk verdikleri halde sekiz numaranın bahsettiği konular onların da dikkatini çekiyor. Mesela azınlıklara karşı hakaret eden jüri üyesinden dolayı mahkumla empati yapan bir jüri üyesi delilleri de düşünerek sekiz numaranın tarafına geçiyor. Bir başka jüri üyesi de bulunduğu sınıfı, zorlukları göz önünde bulundurarak, tabii ki delilleri de göz önünde düşünerek fikrini değiştiriyor. Öte yandan sadece o gün yetişmesi gereken maçı düşünen ya da işine hemen geri dönmek isteyen profiller de karar konusunda aceleci. Bir başka profil ise sadece tartışma esnasında yaptıklarıyla gündeme gelmek istiyor. Yani popüler gözükmek istiyor. Ve yine ayrışan başka bir tip ise analitik bakış açısıyla her şeyi veri ve gözlemle anlamak istiyor ve buna dayandırmak istiyor. sekiz numara tüm bu profilleri düşünerek toplantı esnasında profillere ihtiyaçları doğrultusunda yaklaşıyor. Hatırlarsanız paydaş yönetiminden bahsetmiştik. Veri ve gözleme isteyene mantığa dayalı bir matematik problem gibi problemi çözer gibi detaylar veriyor. İşi olan ya da farklı gündemi olan kişilerle bir mücadeleye girmiyor. Onları yok da saymıyor. Zamana ve ta- zamana bırakıyor ve çoğalmayı bekliyor. Kendi tarafının çoğalmasını bekliyor. Sağduyu çerçevesinde ikna edebileceği insanları da yanına alıyor. İş yaşamında da biraz böyle. Bir ekip içerisinde ya da bir toplantıda hangi grup içerisinde olursak olalım farklı motivasyonları olan kişiler olabilir. Bunun için biraz insan psikolojisinden anlayıp liderlik özelliklerimizi kullanarak ortak fayda prensibiyle onları yanımıza alma şansını yakalayabiliriz. Buna az önce söylediğimiz gibi paydaş yönetimi de diyebiliyoruz. İş yaşamı daha rasyonel bir zemin olduğu için gözle görülür, yani veri ve gözlem istiyor. Bunları organize bir mesaj çerçevesinde verebilirsek farklı motivasyon grupları zamanla yanımıza geçmeye başlıyor. Bunun dışında kalan kendi ajandaları konusunda akışa göre hareket eden grupları biraz zamana bırakmak yeterli olacaktır. Çünkü bazen insanlar çoğunluğun fikir değiştirmesini, rüzgarın tersine dönmesini bekliyorlar. Aceleleri yok. Onun için onları son kısma bırakmak daha doğru olacaktır. Ve son gruba gelelim. Son grup ise ne olursa olsun fikirlerini değiştirmeyenler. Yani doğruyu bulmaktan çok haklı çıkmaya niyetli olanlar. sekiz numarada jüri içinde böyle profillerle karşılaşıyor. Bu kişiler grubu oldukça zorluyor, kızıyor, sinirleniyor ve grubun üyelerini farklı fikirleri göz ardı ettirerek eziyor.
Güçlü nedenleri de yok. Sadece güç aldıkları şey yüksek duyguları, sertlikleri ve kabulleri, haklı çıkma istekleri. Doğrunun ne olduğuyla çok fazla ilgilenmiyorlar. Kendi doğruları var. Herkesin bir şekilde bu noktaya gelmesini istiyorlar. İş yerinde de kendi fikrine aşık, başkalarının fikirlerini önemsemeyen yaklaşımlar, profiller olabilir. Bu kişiler sadece ben demiştim diyebilmek için ya da biz denedik başka türlü olmuyor demek için ya da sadece ve sadece kendilerini tatmin etmek adına haklı çıkmanın hazzına sığınabilirler. Üzgünüm ki bu kişileri ikna etmek çok da kolay değil. Bu tip kişiler ancak yalnızlaştığında belki bir şansımız olabilir. Yani yine fikirlerinden vazgeçmeyebilirler ama artık herkes tarafından doğruluğu kanıtsanmış bir durum içerisinde sırf yalnız kaldıkları için sessiz kalabilirler. Ne diyelim, zaten günümüzde doğrular da biraz öyle değil mi? Post-truth yani gerçek ötesi çağda küresel algımızda çoğunluğun doğru kabul ettikleri genel doğrular yerine geçebiliyor. Neyse, haklı çıkmayı doğru bulmaktan daha önemli kabul eden bu profiller yine de fikirlerini değiştirmeyebilirler ama yine de denemeye değer. sekiz numarada bunun tüm film boyunca farkında. Elinden de geleni yapıyor ama işte. Şu ana kadar fark ettiyseniz üç farklı profilden bahsettim. Ancak hiç karakter isimlerinden <laughs> bahsetmedim. Tam filmde böyle, karakterlerin isimlerini sonuna kadar duyamıyorsunuz. Sadece film içindeki ilişkilere konsantre oluyorsunuz. Filmin tek bir mekanda geçmesi de tüm akışı rahat takip etmenizi sağlıyor. Film ilerlerken hava değişimleri oluyor, vantilatör analojisi var, jüri üyelerinin psikolojileri işin içinden çıkılmaz hale gibi görülen davanın içerisinde değişiyor. Yani iş yaşamında olduğu gibi sadece çevremizdeki profiller değil, zamanın akışı, çevrenin etkisi, birçok faktör devreye giriyor. Tam hayat gibi bir bir buçuk saat. Filmi izlemeyenler varsa buradan da izleme tavsiyemizi onlara gönderelim. Bugün iş hayatında farklı profillerle çalışmayı, onlara nasıl yaklaşabileceğimizi klasik sinemanın unutulmaz eseri on iki Öfkeli Adam eşliğinde ince-, inceledik. Bol bol analiz, profil çözümlemesi yaptık. İş yaşamı içinde filmdeki profillerin ne anlama gelebileceği üzerine beraber sesli düşündük. Ve videomuzun sonuna gelirken bakalım baştaki hangi sorulara cevap verdik? Gelin bir göz atalım. Fazlası için videomuza yorumlarımızı bekliyoruz. Ve yine bitirirken hatırlatıyoruz. Kanalımızdaki videolarımızı beğenip bizi takip ederseniz ve değerli yorumlarınızı bizlerle paylaşırsanız çok mutlu oluruz. Sosyal medyanın patronu siz değerli takipçilerimizsiniz ve bizim de motivasyonumuz sizlerden gelen beğeniler ve takipler. Düşünürün dediği gibi bilge kendi mutluluğunun ustasıdır diyelim ve kariyerimize bilgeliğimizi yansıtmamız dileğiyle diyerek bir dahaki videoda görüşmek üzere. Esen kalın.